Bu girişlerden efsane hoşum geliyor ya.
<laughs> Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz Lömpencim?
Bugün Beach Buggy Buggy.
Canım kuzum. Beach Buggy Racing oynuyoruz arkadaşlar. İlk ve ikinci bölümler sizden güzel yorumlar aldı diye düşünüyoruz. Daha yayınlamadık. Yani büyük ihtimalle çok seveceğinizi düşünüyorum.
Şeker abla, şu kadını geçmiştim ya.
<clears throat>
Bak yeni yeni bak. Görüyor musun?
Evet, yeni map'imizi açtık arkadaşlar. Ben çok heyecanlıyım. Ben bu oyunu çok sevdim.
Map ne?
Sen? Map harita.
Bak. Bu arada ne kadar kazık kadar adam oldum.
Sen? Sen heyecanlı mısın?
Evet. Kazık kadar adam oldum. Map'i bilmiyorum ya. Güzel bir yer ha. Ben burada oynadım evde. Bunu mobilde de indirebilirsiniz. Mobilden oynadım. Yarışçılar daha güçlü şu an Şeker abla.
Evet ama şu an TV'de düşünelim, tamam mı?
Evet. TV'de çünkü arkadaşlar. Burada daha zor. Araba çok hızlı yoldan çıkıyor. Ben bunu nasıl süreyim şimdi? Bak bak.
Yoldan çıkmak derken birazcık garip oldu. <laughs>
Ha tamam Şeker abla, anladım ben.
Evet. İlk önce derslerin nasıl gidiyor Lömpencim?
Yani fena da değil, çok iyi de değil. Yani normal. Öyle dersler var. Seviyorum mesela, okuyorum. Beden eğitimidir, bilmem tarihtir.
Beden eğitiminde de okuyacak ne varsa artık.
Okumuyorum da yani futbol oynuyoruz.
Maç yapıyorsunuz aranızda.
Kardeş gitsene.
Oo, gene iyi bir dönüş yaptın ha, güzel.
Gene iyi bir düşüş yaptım. <laughs> Şeker abla sonuncuyuz.
Evet ama gayet güzeldi.
Neresi güzel ya bunun?
Yo, niye güzeldi? Eline alışmadı ki daha.
Orası öyle.
Bu arada kumandayla oynuyoruz. Oyunun sesini açtık. Geçen bölümlerde çok çıkmadığını fark ettim oyun sesinin. Şimdi birazcık açtık. Aa, the floor is lava.
O ne Şeker abla?
<laughs> Yerler lav. O neydi şeker araba derken. Elon Pencim Gamer nasıl? Arkadaşlar merak ediyor, siz niye video atmıyorsunuz sıklıkla?
Şükür iyidir Şeker abla. Bilmem telefon çok bizde olmuyor da. <laughs> Yani çok oynamıyoruz.
Olunca da arkadaşlar video çekemiyor bazen. Şöyle hani nasıl söylesem, depolama yer kaplamasın falan diye herhalde.
Depolama var Şeker abla. Depolamadan değil de bilmem.
Depolama var zaten. Depolama olmamış olur mu? Olmaz olur mu? Ama annem birazcık sinirleniyor galiba. Çok böyle hani video çekince falan, evet.
Video çekince. Ana zıplıyor lan bu. Bu ne oğlum?
Çok konuşuyor ya arkadaşlar, bir de Lömpen videolarında birazcık konuşuyor.
Ne lan?
Oha, zıp zıp var.
Şeker abla ben bundan nasıl geçeyim ya? Bak nasıl hızlı gitmişti.
Ay. Help me. <laughs> Arkadaşlar biz sardık galiba bu oyuna ya. Ha bu arada Crossroads'un da devamını istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazın. Ya da kışın, değil mi?
Evet doğru. Yaz, kış, bilmem. İşte hepsi olur.
Gerçekten isterseniz yazın arkadaşlar.
Burayı neden hep böyle dönüyor ya? Ben oynamıyorum arkadaş. Şeker abla yeni oyun indi. <laughs>
Lömpen sus. <laughs>
Niye hep böyle oluyor? Ben hiç anlayamıyorum. Bak kumanda tutmuyor ya. Git Gerizekalı.
Doğru düzgün oynasana Lömpencim ya.
Şeker abla, kumanda biraz bunda zor oluyor. Yani şimdi.
Birazdan Crossroad girer miyiz? Ne dersin?
Şeker abla bu kedi değil yani, bu iyi değil.
Crossroad gireceğiz. Altıncısın canım benim. Evet arkadaşlar, göstereyim size de şöyle.
Bu arada son yere olduk, ne kadar güzel.
Harika bir duygu biliyor musunuz? Şöyle göstereyim. Yavaş Lömpen.
Pardon şeker abla. Bunu telefonda oynayıp hep birinci oluyorum ben. Nasıl oldu?
Şöyle göstereyim de size birazcık.
Bu kumandayla arkadaşlar biraz zor da. Bakın arkadaşlar yani.
Tabii ki kumandayla zor olacak Lömpencim. Herkes farkında zaten bunu. Kimse senden birinci olmanı beklemiyor ama hemen pes ediyorsun.
Böyle olsa iyi olur da.
Hemen pes ediyorsun sen. Çok çabuk pes ediyorsun.
Ne yapalım şeker abla? Beşinci olamadık bile.
Evet ama bu alıştırma turuydu arkadaşlar. Daha yani videodan önce hiç girmedik. Bir oyun daha indirmiştik. O yani hiç açmadı bile, onu sileceğim.
Oyun biraz garip ya.
Evet ama oyun güzeldi ya. Keşke açsaydım.
Görünüşte güzeldi de.
Oo güzel döndüm bak. Güzel kurtardım.
Teşekkürler de Şeker abla. Ben bir bok yiyemediğimi düşünüyorum.
Canım benim. Sen başarılarına odaklan. Başarısızlıklarına değil. Diri diri.
<laughs>
<laughs> Ama gerçekten oyun grafikleri beni çok mutlu etti. Gerçekten güzel.
Yüzüme yağmur çırpıyor bu. Ben ne yapayım?
Dikkatli ol. Çok dönüşler yapma. Ah! Ya Lömpen, benim yükseklik korkum var.
Nere lan burası? Gerçekten mi?
Hafif işte. Çok hafif. <gasps> İçim gidiyor mesela bu yere düşünce. Vardır çok kişide de zaten. Sinir olacaklar sana oraya öyle geçtiğin için. Telefonu böyle gözünün önünü kapatmıyor değil mi?
Hayır hayır. Oynuyorum zaten. Sarpıyoruz zaten. Oynayamıyoruz ki.
Oynuyoruz canım ya. Deme öyle.
Bu ne lan buran?
Tuzak işte, anladın mı?
Kim koydu bunu? Gerizekalı.
Tuzak bence o. Tuzak basmamaya çalışmak gerekiyor.
Hangi gerizekalı koydu acaba?
Oyunun yapımcısı lütfen buradan saçmalama.
Gerizekalı oyun yapımcısı. Gerizekalı işte.
Değil. Nereden anladın?
Parası var diye ondan mı korkacaklar?
Ne parası ya?
Gerizekalı oyun yapımcısı.
Bu oyunu bizden başka kimse oynamıyor, farkında mısın?
Herhalde var ya. Gerçek abla oynuyorlar bunu.
<laughs> Gerçekten bu arada espri yapıyoruz arkadaşlar. Yani şamata yapıyoruz. Lütfen şey yapmayın. Gerçek sanmayın. Sonra cama.
İstediğim şey düşmedi. Nitro ile ne yaparlar ya burada? Mağaranın içine nitro vermişler.
Mükemmel bir deneyim. Oo bu güzel.
Oha arkadaş, oha arkadaş, oha.
O bu güzeldi değil mi? Gayet tatlıydı.
Evet biraz iyiydi ya.
Ben de böyle titreteyim acaba telefonu. <laughs> Zaten yeterince başınız dönüyor değil mi arkadaşlar? Bir de baş döndürücü bir oyun gerçekten. İnsanın başı dönüyor.
Bu ne lan?
<laughs> Oh. Ay.
Allah o neydi ya?
Devam et Allah aşkına. Bilmiyorum gerçekten ne yaşadığımızı. Bir de ben böyle şey gibi Noel Baba gibi güldüm. Ho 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 dedim böyle.
Oley! Kazandım, kazandım.
Oley, sonuncu olduk.
Bu ne ya? Bu ne ya? Allah aşkına bu ne ya?
Bir tur daha yapalım. Bakalım en azından 5. olabilecek miyiz? <laughs> Sanmam. Biz araba almalıyız bence ya.
Arkadaşlar
Var mı o kadar para?
1120 var. Hayır yok yani para.
Bir bakalım mı ya sonra? Bu tur geçtikten sonra.
Tamam yok yani ama benim bildiğim kadar.
Bu tur bakalım güzel oynayabilirsek.
2000 kaçtaydı?
2707 değil mi?
Evet. Galiba.
Bundan bir iyisi yani. En kötüsü diyebilirim. <laughs> En kötüsü şu an bizi galiba, neyse. Ama güzel bence yani.
Ama motoru geliştirebiliriz Şeker abla.
Oyunu güzel yapmışlar. Geliştirelim, aptal mısın? Yok ya, araba alalım bence direkt.
Şeker abla araba geç al. Ya motoru geliştirmesek ben bunu nasıl geçeyim? Araba çok yavaş.
Neyle geliştireceksin canım benim?
Frenleme falan geliştirmek lazım.
Baby.
Oğlum altın diğer ben değilim.
Bence çok güzel. Hayır sensin, herkes görüyor şu an. <laughs> Allah'ım çok gülüyorum ya.
İnşallah kendi yağıma kendim düşmem.
Ay amin değil.
Amin diyelim, ne diyelim değil mi?
Evet. Oo, üçüncü, ikinciyi gördük.
Hadi birinci Allah. Hadi.
Bir ekrana yakalarsam şu birinciliğini. Yakalayamadım. Allah seni kahretmesin Lömpen. Bir birinci olsana ya. Geç şunu. Geç şu şavşanı. Geçtin. Bak şu an birinci oldun.
Roketle, roketle.
Ne yapalım? Onlar da kullanıyor. Kullansın.
Yine indik ya bura. Neresi ya burayı kim koydu? Hangi aptal koydu bunu?
İkincilik fena değil bak. Ama üçüncülük birazcık acıttı tabii.
Ne üçüncü?
Üçüncüsün şu an.
Ya üçüncü bitirsem iyidir ya. Çok muhteşem.
Bence de. Bence de muhteşem. Çünkü alıştırma yapmadık bu arada.
Üçüncü bitirsem çok muhteşem.
Normalde şu an videoya girsek büyük ihtimalle ooo.
Bu neydi lan? O doğru kullandı. Evet güzel. Hadi bakalım şimdi sen düş istersen. Evet muhteşem.
Ha bak
O arıyor işte. Çok güzel ya. Çok kişiyi öldürdük.
öldürdük derken. Bir de böyle sürekli düşmezsen iyi olacak ama. Şu an dördüncüsün.
Şaka abla ne yapalım?
Ben bir gireyim.
Kendi yağıma düştüm.
Beşincisin.
Demiştim ki inşallah düşmem, düştüm ya. Ya böyle bir şans yok ya.
Altıncısın, beşincisin, altıncısın.
Gerizekalı kumanda.
Kumanda gerizekalı değil.
Şaka abla çalışmıyor kumanda.
Kullanım gerizekalı. Yo, kumanda gayet iyi çalışıyor bu arada.
Çalışmasa çalışır. Şaka abla bunun pili bitmesin sonra.
Yo. Niye bitsin ki canım ya? Yani pili bitse de zaten pil kaça ki?
Merhabalar hocam. Evet bunu düşürdü hadi.
Güzel bak. Dördüncüyüz.
Burada bir fren yiyelim. Hadi bir hız kestik. Güzel oldu ha bu. Hadi bakalım. Hadi indir onu. Üçüncü olalım bir.
Bak dördüncülükte kalabilirsek iyi. Onu söyleyeyim mi? Bak iyi gidiyorsun.
Ben pek sanmıyorum da.
Yani çok toslama yok gibi.
Agresif olmazsan göstereyim arkadaşlar.
Gibi gibi.
Dördüncü şu anda arkadaşlar. Sonra da şöyle çek. Gözünün önünü görüyorsun değil mi? Telefonu rahatsızlık etme.
Görüyorum.
O dördüncü olduk. Tebrikler.
Fena değil Şeker abla.
Dur kaç altın falan aldık onu göstereceğim. 100 aldık. Şimdi bir arabalara bakalım mı? Yani bir motor kısmına falan birkaç şey bakalım.
Bakalım tamam.
Alışveriş kısmında gösterelim arkadaşlarımıza. Bu arada inşallah videodan görüp yani oynayanlar çıkar. Ben mutlu olurum.
<laughs>
Bakalım yeni arabalara. 3800. Birazcık pahalı yani.
2500'e.
Of, ne zaman toplarız ki?
Bilmiyorum Şeker. Aa, bunun motorunu güçlendirebiliriz.
Nereden güçlendiriyoruz?
Bak burada 2700'e hız. Evet güzel.
270 o canım benim.
Pardon pardon.
Neye bassak ki?
Koruma muhteşem. Hızı çoğaldan Şeker abla, hız iyidir. Biz zaten hız için alıyoruz onu. Motor gücü.
Tamam, hız alalım.
Muhteşem. Bir tane de alalım mı?
Şöyle göstereyim parayı da alalım.
Bir tane de alttakini alalım.
Dur hayır o ne?
Maksimum direksiyon alalım. Hakimiyet kötü de bunda. Yani çok drift yapıyor. Bunu düzeltelim değil mi?
Olur alalım. Yeter ama bu kadar. Sonra arabaya harcarız.
İnşallah. Hadi bakalım bir üçüncü olabilecek miyiz?
Hadi inşallah. Ama bu son tur ha. Video için. Bir videonun son turu.
Bir videoda da geçemezsek hani tövbe tövbe. Şaka mı? Bir ara yeni oyunu indirelim ha.
Tamam da önce bir yani bu serinin devam ettirmek istiyorum.
Bu oyun muhteşem. Bu oyun.
En az 3-5 bölüm olsun diye dedim.
Evet doğru. Bu oyun muhteşem zaten. Ben bu oyundan vazgeçsem demiyorum ki. Ben vazgeçmem. Mobilde falan da indirdim ben.
Burada bir zoom yapayım değil mi ya? Kolum koptu benim. Zoom yapayım en iyisi.
Evet. Pardon şaka.
Bir şey olmaz canım.
Söylemek ister misin?
Yok yok ben yapamam. Ben yani en azından son turu sen yap yani. Kusura bakma da ben yani. Bir de hızlı almışsın. Ben çok hızlı da yapamam.
Bak nasıl hızlı şaka abla. Bak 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 bak.
Ama bak oldu.
Hepsini geçtim.
Canavar gibi olduk.
Bak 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 direksiyon bu.
<laughs> Direksiyon nasıl?
Muhteşem.
İşte biz kumanda bozuk diyoruz ya. Bence şey bunları almamız lazım. Değil mi?
Evet bence de, ben gerçekten öyle düşünüyorum.
Direksiyon hakimiyetinin gücü. O çok iyi değil mi direksiyon?
Muhteşem muhteşem.
Şöyle göstereyim.
Hadi bir şuradan bak nasıl zıplayacağım.
Birinciyiz şu an. Oo, çok iyi.
Şimdi çarpacağım.
Çok bir şey olmaz ya artık. Uzun süre birinciyiz merak etme.
Aha birinci. Şaka abla bana sonu önemli de onu da söyleyeyim.
Ya benim için de son önemli de zaten.
Hadi bir hızımızı keselim bir. Hadi dur be dur be.
Şöyle yapayım mı?
Oh! Oha! Frene bastım tuttu.
Tutacak tabii canım. Fren tutmak için değil mi?
Burada tutmuyor da o yüzden. <laughs> Yani tutmuyor dedik de biraz önce basıyordum tutmuyordu.
Bak şey yapıyorsun sen.
Geliştirmem iyi oldu ha Şeker abla. Öyle değil mi?
Sen kumandayı da oynattığın için o televizyonun dışına çıkıyor kumanda. O yüzden çalışmıyor. Oha birinci miyiz?
Şimdilik.
Aa ben şey...
Ha birileri bir şeyler attı. Şeker abla benim bir şeyler arıyor dedim. Dedim. Demiştim.
Evet. Söylemiştim değil mi Şeker?
Hadi yaparsın ya. Gene hızımız var zaten. Hadi. Kaç?
Bak bak bak, o kırmızı var ya, o tavşan var ya, o atıyor.
Birinciyiz hala ya. Evet, tavşan çok güçlü.
Canavar kamyonlu.
Evet, tavşan birazcık güçlü.
Bir kere daha vurarsak kötü olur ama önümüzde şey var ya. Şu iskeletten var güzel. Kendi arayıp vuruyor. Ama fişek kötü yani. Fişek çok sevmedim ben. Şu bu arada soru işaretlerini arkadaşlar niye almadığını soruyorsanız elimize bir şey oldukta alamıyoruz. Yani ben de
Evet, onu kullanmamız gerekiyor değil mi?
şunu kullanmak istemiyorum şimdilik çünkü sonunda lazım olur.
Açıkladığın için teşekkür ederim canım. Çünkü gerçekten sorarlar. Çünkü ben de soracaktım yani.
Rica ederim.
Arada geçiyorsun ya, ben de sinir oluyorum. Şu oklarla görüyorsunuz arkadaşlar. Oklar gösteriyor zaten yolumuzu.
Varıyor, varıyor, varıyor.
Hadi ya, birinci bitirelim artık. Kimse inanmıyor şu an birinci bitireceğine bence. Ama
Tam arkamızdaydı.
yeah baby.
Tam arkamızdaydı. Şeker abla, geliştirmemiz muhteşem oldu değil mi?
<laughs> Aynen.
En sonunda varıyordu ha.
Şöyle göstereyim arkadaşlara. 200 altın. Harcadığımız altınlar geri geldi resmen.
Evet. O zaman
Dur bir dakika. O zaman bir videonun daha sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Bu serinin devamını istiyorsanız like atmayı, videoyu beğenmeyi yani ve yorum yazabiliyorsanız eğer hesabınız doğrulanmışsa falan filan yorum yazmayı unutmayın. Bizim için en önemli olan like'lar ve izlenme değil mi? Bence.
evet.
Like atarsanız mutlu olurum arkadaşlar. Bu video sonuna geldik.
Ne kadar mutlu.
Sizleri çok ama çok seviyorum ki bunu zaten biliyorsunuz. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.